Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde 3'ten 4'e geçenler için telafi eğitimi yapacağız. Konumuz zaman ölçme. Bu konuyla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Ayrıntılı anlatımı oradan ulaşabilirsiniz. Yukarıda çıkacak i harfine tıklarsanız konuyu ayrıntılı olarak oradan izleyebilirsiniz. Burada daha çok etkinlik yapacağız, alıştırma yapacağız. Burada kullanacağım alıştırmaları Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden indirdim. Açıklamalara bırakacağım linke tıklayarak siz de o alıştırmalara ulaşabilirsiniz, indirebilirsiniz PDF formatında. İsterseniz benimle birlikte çözersiniz ya da daha önce çözüp buradan doğru mu yanlış mı diye kontrol edebilirsiniz. Evet, ilk etkinliğimiz boşluk doldurma. Şimdi bakacağız. Boşluklara uygun olan kelimeleri ya da kelime gruplarını, rakamları, sayıları neyse yazacağız. Boşlukları uygun ifadelerle dolduralım. 12 aya 1 yıl denir biliyorsunuz. 1 yıl 12 aydan oluşur. Bir gün 24 saattir. Bir yıl 365 gündür. 1 saat 60 dakikadır. 1 dakika 60 saniyedir. Bir yıl 52 haftadır. Bir haftada ise 7 gün vardır. Gece ile gündüzün tamamına gün denir. Aşağıda verilen zaman dilimlerini saatlerin üzerinde çizerek gösteriniz. Akrep ve yelkovan için iki ayrı renk kullanırsanız saatlerinizi okumak daha kolay olacaktır. İlk saatimize bakalım şimdi. Saatimiz 9'u gösteriyor. Tam saatlerde saat 9'u gösterdiği için buna tam saat diyoruz. Tam saatlerde yelkovan nerede oluyordu? 12'nin üzerinde oluyordu. Hemen yelkovanımızı şöyle çizelim 12'nin üzerine doğru. Farklı bir renk kullanarak bu defa akrebi çizeceğiz. Akrep kısa olandı biliyorsunuz. Kısa olan ne olacak? 9'u gösterecek ve onu maviyle gösterebiliriz. İkinci saatimize baktığımızda 12'yi 10 geçtiğini görüyoruz. Şimdi burada 10 geçe, 10 geçe ifadesi neyi ifade eder? 10 geçe kelimesi neyi ifade eder? Ona bakalım şimdi. 10 geçiyor demek 12'den sonra sayacağız. Her rakamın arası 5 dakika demektir. 1, 5, 2, 10 olur. Yani akrebimiz, pardon yelkovanımız neyin üzerinde olacak bizim? 2'nin üzerinde olacak. Akrebimiz ise şimdi saat 12'yi geçmiş, 12'yi 10 geçiyor dediğine göre akrep biraz 12'yi geçmiş olacak. Kısa çizgi akrep şöyle şuraya doğru yapabiliriz bunu. 12'yi 10 geçe olarak ifade edilir. Daha sonraki saatimiz 8:30 yani 8.30. Buçuklarda yelkovan neyin üzerinde olacaktı? 6'nın üzerinde olacaktı. Şimdi 8.30 dediğine göre saatimiz 8'i geçmiş olacak. Yani 8 ile 9'un tam ortasında olacak akrebimiz. Şu şekilde ortasına doğru bir çizgi şeklinde, ok şeklinde çizebiliriz. Sonraki saatimize bakalım. 12'yi 10 geçiyor. Şimdi onu daha önce yapmıştık. Tekrar yapmamıza gerek yok. Hata olmuş sanırım. Şöyle işaretleyelim.
Daha sonra 7'yi 15 geçiyor. Yani 7'yi çeyrek geçiyor. 7'yi çeyrek geçiyor ne demek? Şimdi yelkovanımızı çizelim önce. Şimdi her dakikanın arası, her rakamın arası 5 dakikadır demiştik. 1, 5, 2, 10, 3 ise 15 dakika demektir. Dolayısıyla yelkovanımız 3'ün üzerinde olacak. Akrebimiz ise ne olmuş? 7'yi 15 geçiyor diyoruz. Bakın geçmiş. O zaman 7'yi biraz geçi göstermemiz lazım. Geçmiş olarak ifade etmemiz lazım. Yani kısa olan da akrepti. Şöyle mavi kalemimizle onu gösterelim. 7'yi geçmiş olsun. Daha sonraki saatimiz 13. Şimdi 13 ne demek? Saatin üzerine bakıyoruz. 13 yok. Peki bunu nasıl ifade edeceğiz? Şimdi saatimiz, bir günümüz 24 saatti. Ama saatte 12'ye kadar rakam var. Yani akrep 2 tur yaparsa 24 saati tamamlamış oluyordu. Bu öğleden sonra demek. 13 öğleden sonra demek. Şimdi 12 öğlen vakti. 12'den sonra sayacağız. 12'den sonra kaç geliyor? 1 geliyor. O zaman bizim akrebimiz 1'in üzerinde olacak. Yelkovan ise 13 dediği için, tam saat dediği için yine 12'nin üzerinde olacak. Şuraya yelkovanımızı çizelim. Akrebimiz ise 13 1'i ifade eder. Yani 13'ten 12'yi çıkarırsak da bulabiliriz bunu. O zaman 1'i göstermesi gerekecek. Sonraki saatimize bakalım. 15. Yine bu da öğleden sonra 15'i gösteriyor demek. Şimdi burada tam saat olduğu için önce yelkovanımızı çizelim. Yelkovanımız her zamanki gibi 12'nin üzerinde olacak tam saatlerde. 15 dediği için 12'den sonra sayabilirsiniz isterseniz ya da 15'ten 12'yi çıkarabilirsiniz direkt. 12'den sonra sayalım. 13, 14, 15 yani 3'ü ifade ediyor. O zaman akrebimiz ne olacak? 3'ü gösterecek. Bu öğleden sonraki saatleri bulmanın bir yolu buradaki gösteren sayıdan, yani 15'ten 12'yi çıkardığınızda direkt sonuca ulaşabilirsiniz aslında. 5'ten 2 çıktı, 3, burası 0, yani 3'e gelmesi lazım akrebin. Sonraki saatimiz 17 10'u gösteriyor. Şimdi 17 10 dediğine göre önce akrep yelkovanımızı çizelim. 10 geçe olması lazım. İki rakamın arası 5 dakikaydı. Burası 5, 10, yani 2'nin üzerine gelmesi lazım bizim yelkovanımız. Akrep ise 17 10 dediği için 17'yi nasıl bulacağız? Yine 12'den itibaren 13 14 diye sayabiliriz ya da 17'den 12'yi çıkarabiliriz şöyle yaparak. 7'den 2 çıktı 5. Burası da 0, yani 5'i göstermesi gerekiyormuş. İsterseniz sayarak da bulabiliriz. 13, 14, 15, 16, 17. Yani şöyle 17'yi biraz geçmesi gerekiyor. Çünkü 10 geçiyor demiştik. Akrebimizi de şöyle uzatabiliriz. Sonraki saatimiz 21. 21'i gösteriyor. Şimdi 21 yine tam saat olduğu için 00 demek tam saat demektir. O zaman yelkovanımız 12'nin üzerinde olması gerekecek. Yelkovanımızı çizelim önce. Akrebimiz ise 21. 21'den yine 12'yi çıkarabilirsiniz ya da demin yaptığım gibi buradan itibaren sayabiliriz. İsterseniz sayalım. 13, 14, benimle birlikte sayabilirsiniz. 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Tam saat olduğuna göre akrepte tam 9'u göstermesi gerekecek. Yine öbür işlemimizi de yapalım isterseniz. Yani 12'yi çıkarabiliriz 21'den. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gideriz. 1 onluk alır. Burası 1 olur.
Burası ise 11 olur. 11'den 2 çıktı, 9 kalır. Burası da 0. Gördüğünüz gibi 9'u bulduk. 23.45. Şimdi 23.45'i nasıl göstereceğiz? Önce 45 dakikayı bulalım. Yelkovanla bunu gösteriyoruz çünkü. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Ne yapacağız? Buradan da bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Yelkovanı buraya getirebiliriz. Şimdi akrebi göstereceğiz. Akrebi nasıl göstereceğiz? 23.45. 23 neresi olur peki? Şimdi 23'ten 12'yi çıkardığımızda 11 buluruz ya da 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Yani 11'i geçmiş ama 12'ye doğru da yaklaşıyor. O zaman akrebimiz biraz daha ileride olacak. Yani 12'ye yakın olacak. Aşağıdaki tabloda bazı şehirlerin otobüs terminallerindeki kalkış ve varış saatleri verilmiştir. Tablodaki boşlukları doldurunuz. Şehir adları Ankara, İstanbul, Kars, Trabzon, İzmir, Muğla, Van, Kayseri. Kalkış saatleri de burada verilmiş. Geçen süreyi bulmamız isteniyor bizden. Şimdi nasıl buluruz geçen süreyi? Arada bir süre var. Bu süreyi bulmanın yolu nedir? En son varış saatinden kalkış saatini çıkarırız. Şimdi varış saatimiz kaç? 16.30. Kalkış saati kaç? 10. Şimdi birinci işlemimizi bulmak için 16.30'dan 10'u çıkaracağız. Nasıl yapacağız? Şuraya bir 16.30 yazalım. Altına da 10 yazacağız. Bunu yaparken şeye dikkat etmemiz lazım. Noktaya dikkat etmemiz lazım. Nokta saat ve dakikayı birbirinden ayırıyordu biliyorsunuz. O zaman dakikaları dakikaların altına, saatleri saatlerin altına yazacağız. Çıkarma yaparken basamaklar gibi düşünün bunu. Birler basamağını birler basamağının altına, onlar basamağını onlar basamağının altına yazıyorduk, hatırlayın. 0'dan 0 çıktı 0, 3'ten 0 çıktı 3, noktayı koyuyoruz. 6'dan 0 çıktı 6, 1'den 1 çıktı 0. Ne kadar süre geçmiş? 30'u yarım olarak ifade edebiliriz. 6,5 saat diyebiliriz ya da 6 saat 30 dakika diyebiliriz ya da şöyle burada bulduğumuz gibi 6.30 yazabiliriz. İsterseniz önüne 0 da koyalım. Kars'tan 14'te çıkan araç Trabzon'a 22.40'da varmış. Yine aynı yöntemi kullanacağız. Ne yapacağız? 22.40'dan 14'ü çıkaracağız. Varış saatimiz 22.40 çünkü arada bir süre geçmiş. 22.40 yazalım. Noktayı unutmuyoruz aradaki ve 14 yazalım. Noktadan sonra 0, 0 yazalım. Bu dakikadır. Bu taraf saattir. 0'dan 0 çıktı 0, 4'ten 0 çıktı 4. Aradaki noktamızı koyuyoruz. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. Burası 1 kaldı. Burası 12 oldu. 12'den 4 çıktı 8. 1'den 1 çıktı 0. 8 saat 40 dakika geçmiş. Geçen süreyi yine 8.40 olarak yazabiliriz isterseniz. 0, 8, 40 ya da 8 saat 40 dakika diye ayrı ayrı da yazabilirsiniz. İzmir'den 11.50'de çıkan araç Muğla'ya 14.40'ta varmış. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Önce bir varış saatimizi yazalım yukarıya. 14.40.
Varış saatimiz. Kalkış saatimiz ise 11:50 idi. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. Dikkat ettiğiniz gibi üstteki 40 dakika alttaki 50 dakikadan küçüktür. Şimdi çıkarma işleminde nasıl küçük sayıdan büyük sayıyı çıkaramıyorsak burada da küçük dakikadan büyük dakikayı çıkaramayız. O zaman bir şey yapmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken bir şey var. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi onu anlatacağım size. Dikkatle beni izleyin şimdi. Onluk alıyorduk. Bu defa saat alacağız komşudan. Şimdi buradan 1 saat aldık. 14'ten 1 saat aldık. Burası kaç kaldı? 13 saat. Şimdi onu buraya saat olarak verdik ama burası dakika bölümü olduğu için buraya onu saat olarak yazamayız. Dakika olarak yazarız. Peki 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. 40 dakika da burada var. Onu da üzerine eklersek ne olur? 100 dakika olur sevgili çocuklar. 100 dakikayı tabii şu 0'ı 5'in üstüne denk getirmemiz lazım. Şöyle biraz daha. Bu bir bu tarafta olacak. 0'dan 0 çıktı. 0. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Burada kendi arasında yapıyoruz artık. Burası ne oldu? Bir onluk aldık. 10. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Araya noktamızı koyuyoruz. Burada işlemimize devam ediyoruz. 3'ten 1 çıktı. 2 kalır. 1'den 1 çıktı. 0. Ne kadar sürüyormuş aradaki mesafe? 2 saat 50 dakika imiş. Başına da 0 koyabiliriz yine. Gelelim son etkinliğimize. Van ve Kayseri arası. Van'da 17'de çıkmış. Van'dan 7.30'da Kayseri'ye varmış. Şimdi şöyle düşüneceğiz. 17'den şimdi gece yarısı kaçtı? 24. Şimdi 24 saat diye bir gün. 24'e kadar olan kısmı hesaplayacağız önce. Daha sonra 24'ten sonraki kısmı hesaplayacağız. 24'ten sonra kaçta varmış oraya? 7.30'da varmış. Şimdi 24 ile 7.30 arası ne kadardır? 7 saat 30 dakikadır. 24'ten 7.30'a kadar. Bunu 0-0 olarak da düşünebilirsiniz. 0-0 olarak düşünürseniz daha kolay olur hatta. 7 saat 30 dakika. Şimdi 17'den 24'e ne kadar süre geçmiş? Ona bakacağız önce. 24'ten 17'yi çıkarabiliriz. 24 şöyle 17 çıkarma işlemini yapacak olursak 0 0 4'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. Burada 1 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 7 çıktı. 7. 1'den 1 çıktı 0. 7 saat 17'den 24'e kadar 7 saat geçmiş. Burası da neymiş? Şimdi orayı bulduk. 7 saat. Şimdi 24'ten 7.30'a kadar 7.30 saat ya da 7 saat 30 dakikada buradan geçmiş. Şimdi ne kadar sürdüğünü bulmak için ne yapmamız gerekecek bu defa? 7 saatle 7.30'u toplamamız gerekecek. Yani 7.30'u üste yazalım. 7'yi alta yazalım. 0 0. Başlarına da 0 yazabilirsiniz ya da gerek yok. 0 0 daha 0. 3 0 daha 3. Noktamızı koyduk. 7 7 ne oldu? 14. 14.30 yani 14 saat 30 dakikalık bir zaman geçmiş. B şıkkına bakalım sorumuzda. En kısa süren otobüs yolculuğu hangi şehirler arasındadır? Bakacağız. En kısa süren otobüs yolculuğu 2 saat 50 dakika ile İzmir-Muğla arasında imiş.